Afrika Kupası yine sezonun en civcivli yerinde Süper Lig'den hatta TFF 1. Lig'den pek çok oyuncuyu alıp götürecek. Özellikle Fenerbahçe, Youssef En-Nesyri ve Galatasaray'ın, Victor Osimhen, as santrforları turnuvada boy gösterecek. 21 Aralık 2025'te başlayıp 18 Ocak 2026'da sona erecek ve Fas'ta oynanacak olan turnuvaya katılacak ülkeler ve muhtemelen kadrolarında yer alacak Süper Lig oyuncuları, Nijerya, 10, Osimhen, Ndidi, Onuachu, Deniz, Onyekuru, Olawoyin, Oundu, Nwakaeme, Etebo, Lowell Senegal, 9, Jacobs, Ba, Thiam, Ndao, Gueye, Niang, Mamadou Fall, Badou, Aziz Fall Mali, 7, El Bilal, Dorgeles, Adama Traore, Koita, Segnan, Haidara, Kiabu Fildişi, 6, Singo, Fofana, Operi, Camara, Do, Aulai DR Kongo, 4. Makombu, Meikauta, Ancuana, Muleka Tunus, 3, Ben Ouanes, Çerni, Arıs Gabon, 2, Lemina, Epindangoya Angola, 2, Maestro, Show Fas, 1, En-Nesyri Benin, 1, Olaitan Tanzanya, 1, Miroshi. Turnuvada kadrolarında Süper Lig'den hiç oyuncu yer almayacak Afrika ülkeleri ise şunlar: Sudan, Zimbabwe, Botswana, Zambiya, Uganda, Burkina Faso, Güney Afrika, Mısır, Cezayir, Ekvador, Ginesi, Mozambik, Komorlar, KAÇIRMALARI. Muhtemel maçlar. İşin daha da önemli kısmı Süper Lig'de ilk yarının son maçları 21 Aralık'ta oynanacak. 18 Ocak'ta ikinci yarı başlayacak. Galatasaray'ın 21 Aralık 18 Ocak maçları, Kasımpaşa Gaziantep, Fenerbahçe'nin 21 Aralık 18 Ocak maçları, Eyüpspor, D, Alanyaspor, D, Beşiktaş'ın 21 Aralık 18 Ocak maçları, Rizespor Kayserispor Trabzonspor'un 21 Aralık 18 Ocak maçları, Gençler Birliği, D, Kocaelispor, D, işte ÇAKIŞAN maçlar. Fenerbahçe'nin Eyüp deplasmanına çıkacağı gece En-Nesyri'de, Komorlar karşısında olacak. Aynı şekilde Nene de Mali formasıyla Zambiya maçında oynayacak. Mali'de Beşiktaş'ın yeni transferi El Bilal'in olma ihtimali de var. Nijerya ise ilk maçına 23'ünde Tanzanya karşısında çıkacak. TFF Galatasaray, Beşiktaş ya da Trabzonspor'un maçını 19 Aralık'a alırsa Osimhen, Ndidi ya da Onuachu, Nijerya kadrosuna geç katılabilir. FIFA 3 gün sınırını karşılar.